Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı Susana? Yerimde olup da çıldırmasana. Ben gönül köşküm açtım da sana. Sen sokak kapını aralamadın. Hançerle, bavzerle yıkılmazdım da. Süründüm aklımı senle bozdum da. Ben sana yüzlerce roman yazdım da. Sen bana bir satır karalamadın. On binde bir kula nasip olsam da Kadrimi bilmedin nimet olsam da Ben senin bağına rahmet olsam da Sen benim dağıma kar olamadın Kar olamadın Yıllara mal oldu gözümden düşmen Ey şimdi aynaya kavgalı düşman her zaman mahcupsan, her zaman pişman. Sen kendi kendine yar olamadın.